Evet, biz neredeyiz?
Yok çekiyor.
Biz e, İzmir Balçova'dayız. Şimdi dışarı çıktık.
Kılık değişik. Gel gel.
Geziyoruz. Yanımda kuzenim var.
Alsana
Şimdi biraz dolaşacağız. Hem, hem e, kanalımız yeni olduğu için yeni yeni videolar atacağız. Şu an <laughs> gidiyoruz. Migros'a doğru gidiyoruz. Hava da çok sıcak. <laughs> Gördüğünüz gibi rüzgar sesi gelebilir. Rüzgar sesi geliyordur şimdi. Bu sesi geliyordur. <laughs> Benim yanımda o arkadaş e, Çamdibi'de, yani evinde. Onunla çekim yapamayacağız. Daha var mı?
Bir dakika.
Daha <laughs> biraz daha yürüyeceğiz.
Bir kişi indik dakika.
Çok çok güzel esiyor. Rüzgar da var. Güneş falan hissettirmiyor.
Bir. Demedim mi?
Evet, şimdi gelmedik mi daha? <laughs>
Ha, var, nasıl değil. Ne yapıyorsun?
He?
Ha?
Vlog çekiyorum.
Yok peki.
YouTube kanala.
Ha.
İşte şimdi gelmek üzereyiz.
Burası şey. Var. Yok böyle. Artist ya vallahi. Artist ya.
Şeyde oturacağız mı yoksa gezeceğiz mi?
Otururuz ya.
Orada serin mi orası?
Evet, seviyorsun. Esiyor.
İşte yanımda da kuzenim var gördüğünüz gibi. <laughs> Geçelim mi karşıya sence?
Yok geçmedi. Daha geçmedi.
İşte gördüğünüz gibi Balçova'dayız. <laughs> Biraz video sıkıcı olabilir ama <laughs> değil mi? Hani olsun yani, değilsin. Evet. Şimdi e, Migros'a doğru gel geldik sayılır. Evet arkadaşlar, e, Migros Parkı'na geldik. Gördüğünüz gibi <laughs> her tarafta. Evet, e, şimdi oturuyoruz. Canımız sıkıldı. Kola filan içiyoruz. Reklam olmasın. <laughs> Siz de bizimle takılmak istiyorsanız e, iletişim bölümünden filan haberleşebiliriz. Hani takılabiliriz her yere filan istiyorsanız. <laughs> İşte buradan sonra girer miyiz Migros'a?
Eminim.
Girmeyelim mi? Neden ya?
Evet.
<laughs> Niye? E, girelim ya.
Girmiş. Çekmiş.
Biz de çiğdem kola filan yapıyoruz. Şimdi göstereyim mi size ama göstereyim hadi. Bakın çiğdem kola filan yapıyoruz. Kanalımız yeni olduğu için videolar filan e, yavaş yavaş gelecek. Ve e, benim eski kamera arızalı olduğu için onu yaptıracağım. E, bir hafta filan bununla takılacağız. İşte e, dün tanıtım videosu çektik. On, orada anlattığımız gibi e, kanalımızda hani çok komedi, ne bileyim hani her türlü video bulabilirsiniz. Hani sadece abone olmanız yeterli ve hani attığımız videolara likelamanız yeterli. Evet. Yürüyen merdiven yürümüyor bakın.
Şekil yapıyor şimdi kendine.
Yine yürüyen merdiven yürümüyor, lanet olsun. Yine <laughs> arkadaşlar şimdi eve doğru gidiyoruz. Bu lanet olsun yürüyen merdiven yürümüyor. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. <laughs>
Hayvan gibi şey yapıyorlar ya.
Bak size şimdi üstünde göstereceğim bakın.
Aa manzara var. Bana gibi şey yapıyorsun. Allah Allah.
Yürüyen merdiven yürümüyor.
Hayvan gibi şey yapıyorsun.
Niye yürümüyor?
Bana söyle.
Hadi koşalım.
Bana bağırma.
<laughs>
Bana bağırma.
Aklın yok mu?
Yürüyen merdiven yürümüyor.
Ya bana baksın.
<laughs> Bak yine yürümüyor ya. Arkadaşlar bakın yürümüyor. Neyse buradan yürüyeceğiz. <laughs> Allah! Allah Allah.
Niye bu?
<laughs> Yürüyor.
Hadi gel.
Hasiktir.
Nasıl yürüyecek ya? Gene geliyor.
Allah Allah. Yürüyen merdiven yürümüyor ya.
Oradan
Eve doğru gidiyoruz. Yürüyen merdiven yürümedi. Allah Allah.
Ne yaptı?